Meteoroloji onuncu Bölge Müdürü Murat Asar, Haberaks televizyonlarında yayınlanan Burcu Düzgün'ün sunduğu Haberin Sesi programında çiftçilerin zirai don endişesi hakkında bilgi verdi.
Bu riskli periyot e, bir iki ya da üç gün civarında daha devam edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Biz zaten e, dip dediğimiz o dibi hemen hemen görmek üzereyiz. Bugün itibariyle o dibe yaklaştık.
Hı hı.
Bu gece itibariyle sıcaklıklar bir ya da iki derece daha bir e, soğuma gösterecek.
Hı hı.
Yani biraz daha soğuyacağız bu gece itibariyle. Ee, yani perşembe itibariyle konuşuyorum. Fakat perşembeden sonra e, yatay bir seyir takip edecek iki üç gün civarında.
Evet.
O iki üç günlük yatay seyrin arkasından da hafta sonundan itibaren tekrar mevsim normalleri civarına kadar e, sıcaklıkların yükselme ihtimali bulunuyor.
Hı hı.
Bu anlamda baktığımızda e, önümüzdeki e, ya, yarın daha doğrusu Perşembe ve Cuma gün içinde iki gün daha çiftçilerimizin bu konuda e, tedbirli olmalarında ya da uyanık olmalarında yarar olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Asar, istatistiklere baktığımızda özellikle Karadeniz bölgesinde Nisan'ın on beşine kadar riskli periyot devam ediyor dedi.
Bu istatistik verilerden yola çıktığımızda, burada daha önceki yıllarda gerçekleşmiş verilerden yola çıktığımızda e, riskli periyot olarak e, özellikle Karadeniz bölgesinde e, Mart ayındayız.
Hı hı. Evet.
E, Nisan'ın on beşine kadar bu, bu riskli periyot e, bulunuyor.
Hı hı. Evet, devam edebilir.
Evet, es, eski veriler bize bunu gösteriyor. Fakat şu anki bizim uzun vadeli tahminlerimizde e, böyle bir ihtimal şu an itibariyle gözükmüyor.
Hı hı.
Şu anki verilere göre gözükmüyor. Ve e, olmasını tabii ki arzu etmiyoruz. E, umarız da olmaz.
Evet.
Fakat e, üreticilerimizin dediğim gibi e, tedbir noktasında e, almaları gereken önlemler noktasında Nisan on beşine kadar e, çok tedbiri elden bırakmamaları gerekiyor.
Hı hı. Bu durum